Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Emre, bugün yeniden bir Neler Olacak videosuyla karşınızdayım. Bu sefer ise The Flash'ın üçüncü sezon on ikinci bölümünü, yani Untouchable isimli bölümünde neler olacağını konuşacağız. Yalnız bir dakika, Untouchable ismi tanıdık geliyor.
Untouchable, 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 untouchable.
Fragman incelememize geçmeden önce fragmanı izleyelim.
We need to train. I'm gonna teach you everything I know, starting with phasing. This guy's got the touch of death. Anything you touch turned to ash.
Try to figure out how to catch somebody we can't touch.
You got this, Wallace!
That hurt like...
Like you ran into a giant wooden wall, because you did.
The next time you're out there and you're alone, you will win. Too late, Kid Flash. Iris. I wasn't fast enough.
Şimdi ilk olarak size şunu söylemem lazım ki galiba şu ana kadar yapacağım en zor fragman incelemesi olacak. Bu nedenle bir önceki Neler Olacak videoma kıyasla daha az bilgi verebilirim. Bunun için kusura bakmayın. Şunu söylemem lazım ki bu bölümün yüzde yetmişi kesinlikle bölüm doldurma olacak. Bunun sebebine gelecek olursak sezon birden beri ana kötü hakkında bir fikir bulamayınca o bölüme bir tane kötü meta yerleştiriyorlar. Daha sonra bir bölümde o kötüyü alt ediyorlar. Bunları söylememe rağmen bu meta kötüyü kafalarına göre bu bölüme yerleştirmediklerini düşünüyorum. Nedeni soracak olursanız izlemeye devam edin. İlk olarak fragman sahnesini incelemek yerine ana storyline'ı, yani sinematik adıyla yeni bölümün sinopsisini inceleyeceğim ki sizin inceleme hakkında kafanızda soru kalmasın. İlk olarak Star Labs'in içerisinde çalışan Flash Team, Clive Yorkin'ı, yani bölümün meta kötüsünü nasıl haklayacağı hakkında konuşur. Bu haklama konuşmasının tartışmalı ve uzun sürmesinin sebebi ise adamın dokunduğu her şeyi küle dönüşmesidir. Konuşma sırasında Joe bu adamı dokunmadan nasıl haklarız diye Flash Team'e sorar. Büyük bir ihtimalle yüzde doksanımız Joe'nun sorduğu bu sorunun bilim bilmemezliğinden kaynaklandığını düşünüyor. Fakat aslında bu soru özenle ve gönderme yapmak üzere seçilen bir soru. Soruya bakacak olursak bize diyor ki ona dokunmadan nasıl haklayabiliriz? Peki Clive Yorkin dışında bize kim dokunduğunda ölüm tehlikesiyle karşılaşıyoruz? Tabii ki de zaman tayfları. Hatırlarsınız Barry de ölümün ucundan dönmüştü. Peki bu zaman tayflarının başındaki kişi kim? Tabii ki de Black Flash. Bağlamak istediğim konuya gelecek olursak bence Clive Yorkin sadece Flash Team için Black Flash'ı nasıl alt edebiliriz olayında antrenman yapmaları için gelen bir süper kötü. Sinopsis'i devam edecek olursak Flash Team'in her bir üyesini teker teker haklamak üzere plan yapan Clive Yorkin ilk olarak Joe'yu öldürmek ile başlar. Joe'yu öldürecekken Iris çapraz ateşte Clive'a değer. Bu olaylar bölümün içerisinde süre gelirken Barry, Wally'e sürekli kendisinden bir şeyler katma çabasındadır. Bunun sebebi ise kendisinden daha iyi bir speedster olsun. Tabi bu sayede de söylememe gerek var mı bilmiyorum ama Savitar'ı Iris'ten kurtarması için. Sinopsis incelememiz burada sona erdiğine göre haydi fragman sahnelerini incelemeye başlayalım. Storyline incelememde de bahsettiğim gibi Wally ile Barry Speedster style antrenman yaparken buluyoruz. Burada ise büyük bir ihtimalle hızlarını değil zekalarını test ediyorlar. Bunun sebebi ise Barry gücüne Wally'den daha az hakim olduğu için Wally Barry'den daha hızlı olsa bile Barry Wally'yi zekası ile geçecektir İşte tam da bu sebeple hız üzerine değil zeka üzerine pratik yapıyorlar. Burada ise Barry'i tekrardan Wally'e bir şeyler öğretirken buluyoruz. Burada öğrettiği şey ise phasing, yani titreme. Bence bu gerçekten bir speedster için önemli bir hareket. Bu nedenle Barry'i Wally'e öğretmesi de çok mantıklı. Fakat sonuç ne? Çocuk yapamıyor. Ve bölümün meta kötüsü olan Clive Yorkin ile karşı karşıyayız. Kendisinin süper gücü ise fragmandan da bahsettiğimiz gibi dokunduğu her şeyi küle dönüştürmek. Burada masaya dokunurken görüyoruz kendisini. Tahminimce kullandığı eldiven kendi kendisine küle dönüştürmemek için kullandığı bir eldiven. Bu teorimin olma olasılığı çok düşük fakat yine de değineyim. Eldivenin maddesi belki de küle dönüşmüyordur ve yeni bölümde Flash Team bu avantajı kendi aleyhine kullanabilir. Daha sonra bahsettiğim gibi Wally bütün vücudunu titreterek bir maddenin içerisinden geçmeye çalışıyor. Ve H R'ın verdiği gaz ile hiçbir şey yapamayan Wally duvara bodoslama giriyor. Ama merak etmeyin, C W olduğu için çok belli ki bölümün sonlarına doğru Wally duygusal bir şey yaşayacak ve bu yaşayacağı olay ise ona güç verecek ve bu sayede de maddenin içinden geçmeyi öğrenecek. Ve burada ise Flash Team'in bu bölümün tamamına ayıracağı sorun olan Iris'in küle dönüşmesinin ilk adımı atılıyor. Kid Flash Iris yakaladığında Clive Yorkin diyor ki çok geç Flash. Şimdi bu olayın gazı büyük bir ihtimalle bizim kuru fasulyeden aldığımız gazın fazlasıyla kendisine bir şeyler yaptırabilir ki zaten Iris'in yatağında ablacım ablacım demek yerine yeterince hızlı değildim diye sayıklıyor. İşte C W'nun buhranı da ancak böyle olur. Bazılarınız meraktan soruyor olabilir. Bu küle dönüşen kişi neden Iris? Neden Cisco veya Caitlyn değil? Bunun sebebi ise Kid Flash'ın yakınına bir şey olması sonucu onu sinirlendirecek bir buhran yaşaması lazım ki daha da hızlansın.
Ayrı söylüyor mu?
Bu bölümde merak ettiğim başka bir olay var ki Iris'in küle dönüşmesini nasıl tersine dönüştürecekler. Çünkü kolu harbi berbat olmuş. Bu arada arkadaşlar çekiliş yarın saat dörtte bitiyor. Hala katılmak istiyorsanız çekiliş videomun altına katılıyorum yazmanız yeterli. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz alttan like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki sizin teorilerinize değer veriyorum ve hepsini cevaplayamasam da hepsini okuyorum. Bu nedenle yorumlara kendi teorinizi yazarsanız bu videoda sizin de tuzunuz olur. Videoyu daha fazla uzatmadan kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.